Şimdi araç 1.4 Peugeot 206 2006 model benzinli bir araç. Şimdi bu aracın harareti 100'e gelmeden, yani 100'e yaklaşmadan fan açmıyordu. Muhtemelen birinci kademe çalışmıyor diye ben de fan rölesini söktüm. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane röle var. Birisi birinci, birisi ikinci kademe diye tahmin ediyorum. Ben de ilk defa söktüm. Söktüğümde çıkan röle şöyle bir Cartier marka bir röle. Şöyle durumu içler acısı bir halde. Bu veya alttaki çalışmıyor olabilir. Şimdi ben bunların ikisini de değiştireceğim. Şöyle internetten baktığım kadarıyla 350 lira yazmışlar buna ama benim tahminim ki olur zaten. Bağlantıları aynı. Şöyle 12 volt 40 amper röleler var. Marş rölesi olarak biliniyor bunlar. İnternette daha ucuza bulunabilir. Ben bunun 5 tanesini 160 liraya almıştım. Bunlarla değiştireceğim. Bence çalışacak çünkü hatta 35 amper, bu 40 amper. Bu biraz daha dayanıklı. Yani çok para vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi ikisini de değiştireceğiz. Şöyle yanaştır biraz videoyu. İkisini de değiştireceğiz. Deneyeceğiz. Birinci kademe çalışıyor mu diye ona göre tekrar sonucu kanala atarız. Şimdi röleyi değiştirirken de şöyle şu yönde söktünüz zaten. Şöyle duruyordu. Veya söktüğünüz yöne dikkat edin yazısına göre. Şöyle ters çevirdiğiniz zaman bakın 87 numaralı uç. Şöyle yaptığım zaman bu da 87 numaralı uç. Direkt denk geliyor. Yani bunlar bunu bu şekilde bağladığım zaman üstün marka röleyi direkt olacak, çalışacak yani. Tamam, dur.